Herkese Electro TV'nin yeni bir CS Case videosundan merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün yine sizlere CS Case sitesini tanıtacağım. Sitede kasa açılımı yapacağız, upgrade yapacağız. Bugün istisna olarak siteden itemle çekip onu da göstereceğim arkadaşlar size. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle açıklamada verdiğim linkten siteye giderseniz size bedavadan %15 depozit bonusu verecek. Yani 100 dolarlık bir yatırımınızda 115 dolar olarak siteye yansıyacak arkadaşlar. Bunun yanında bunu siteye gelip de yapabilirsiniz. Buradan tıkladığınız zaman ödeme yerine, buradan I have a promo code bölümüne Electro yazdığınız zaman size de %15 depozit bonusu verecek arkadaşlar. Şimdi de hemen kasa açmaya geçelim arkadaşlar. Öncelikle direkt bir item çekmeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Önceki videoda nasıl item çekeceğini soranlar olmuş. Ve hatta ilk başta free case'den başlayayım. Siteye geldiğiniz zaman direkt bu kasayı çevirebiliyorsunuz. Ve 10 dolarlık bir yatırımınızla bu itemi çekebiliyorsunuz bedavadan arkadaşlar. Mesela bana ne çıkmış? İlk çevirişimde 3 dolarlık bir tane item çıkmış diyebilirim. Bunun yanında şey var, sitenin bir çarkı var. Bu çarkı da Facebook'la giriş yaptığın zaman ve bildirimleri açtığın zaman bu çarkı da çevirebiliyorsun. İçinden de bunlar çıkabiliyor. Ben şu an bunlarla uğraşmayacağım arkadaşlar. Sitenin canlı desteği de var bu arada. Ona da bir sıkıntı olduğu zaman yazabilirsiniz. Şimdi hemen kasa açılımına geçelim. Mesela şu kasadan bir 5'i deneyelim. Midjourney'miş. Kasaları bilmiyorum arkadaşlar. Random açıyorum. Siz içeriğini daha çok araştırıp öyle bakıp bir şey yapabilirsiniz. İlkinden hiçbir şey alamadık gibi duruyor. 45 dolar mı? Yok artık. Ne çıkmış bu kadar? Ha, şu pahalıymış bir tık. Tamam, sıkıntı yok. Bir de onlu açalım. Site güzel bir site. Eski bir site arkadaşlar. Yani kontra, upgrade zaten her şeyi var. Onlardan yana bir sıkıntı yok. Bu arada burası güzel. 71 dolar. Aynen. Burası güzel. Hemen seri bir kontrat yap ya da bir upgrade yapalım. Bugün bir öylesine ufak bir 15 dolarlık bir çekiliş item çekeceğim arkadaşlar. Bunu da parçalara bölüp ben zaten Twitter'da size çekiliş yapıyorum. Twitter'da bizi takip etmeyi unutmayın. Hemen şuradan çekiliş item'ımızı alalım. Bize 15 dolarlık bir item lazım. Ne çekebiliriz? Şuradan direkt ayarlayabiliyor muyum? Neyse. Blue Laminate çekelim. Tamam, bir tane Blue Laminate çekelim. Gelsin bu. Yok artık, gelmedi. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. İtemimiz çok. Nasıl olsa çekmeyi, amaç çekmeyi göstermek. Şu bulldozer de güzel gözüküyor da bunu çekeceğim ya. Blue Laminate güzel. Bu geldi arkadaşlar.
Sonra bir tane de ufak çekiliş item'ı çekeyim video için. Şöyle ne çekelim? Şunu koyalım. 3. Şunu çekelim yani Twitter'da. Ha, minimum price 1 USD. Ha, minimum 1 USD ile upgrade yapılıyor diyor. Tamam. Sıkıntı yok diyorum. Neyse şundan, neyse bunlar da kontrata basalım ya. Çok şey yapmaya gerek yok. Upgrade'de çok uğraşacağız yoksa. Tık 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 tık. Kaç tam oldu? 7. Şöyle. Toplamda 14 ile 237 dolar arası geliyormuş. Güzel bir sticker geldi ama şu an işimize yaramaz. Burada envanterimizden de şuna bastığımız zaman satılmaya veya çekilmeye açık olan itemler olarak gözüküyor. Buradan withdraw'a basıp direkt çekebiliyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Karlı bir şekilde satabilirsin diyor. Ben de diyorum ki request trade diyorum. Buradan son depozitini 30 günden önce dediği için çekmeme izin vermedi. Bunu konuşurum ben şeyle arkadaşlar. Bu itemi aldım, sıkıntı yok. Bunun yanında hemen şu kasaları da açalım. Ne açalım, ne açalım. Bu %10 kasalarını denedim. Güzel arkadaşlar. Geldiği zaman gerçekten güzel veriyor ama gelmediği zaman da süpürüyor.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Kaç dolar verdik? 70 dolar verdik. Bakalım o kadar alabiliyor muyuz? 122 dolar aldık. Bullet in the Water'ın çok iyisi geldi.
Brought into this place. You wanna love me?
Hop, deneyelim.
Have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could
Case aldınız bilmem ne falan filan. Bu sefer kötü geliyor. Oha, yine 114 dolar. Biz kaç veriyoruz? 70, çok iyi. O zaman 10'lu. Dön hocam.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look
Galiba bu sefer battık diye düşünüyorum. Gene kar. Çok enteresan arkadaşlar. Galiba bug'lı kasayı bulduk. Şunu open quickly yapsak ne olur? 192 çok iyi. Tekrar. 176 yine güzel.
206 hiç zarar ettirmedi. Gerçekten bug'lı kasayı buldum. 137. İlk defa 3 doları zarar ettirdi arkadaşlar. İlk defa. Tekrar. 43 dolar kar. Böyle sınırsız bakiyenin bug'ını bulduk arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Hop, envantere attı beni. Ne diyor? Çıkanları sat diyor. Tamam, satalım. 543 dolarlık bir paramız var. Şimdi burada da sitenin büyük kasalarına gitmek istiyorum. En büyük kasada Mix Knife var. Şunların hepsine birer kere deneme hakkımız var. Deneyelim arkadaşlar ya. Bir daha bu şansı bulmamız zor olur. Ha, Open Quick de kalmış. Hayır. Bunu satalım. Problem değil. Bir geri gelebiliriz. Eco Gloves. Şu Open Quick'i kapatalım. Gloves'lardan güzel bir şey alabiliyor muyuz? Bakalım. Bu eldiven güzeldir kayarsa. Değil. Bu da fena değilmiş. Kâra geçirdi yine bize. Neyse, şuradan başka ne deneyelim? Pahalı kasa arıyoruz arkadaşlar. Pahalı kasa. Şu Eco Knife'ı da deneyelim. Bundan da 3 tane açalım. Hepsi knife değil mi? Aynen. 3 tane de bundan açalım arkadaşlar. Olmazsa bir kere de upgrade yapıp videoyu kapatırız. Birkaç kere de upgrade dener kapatırız. Hadi bakalım oğlum. Ver oradan bir bayonet. Bayonet var 2 tane. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bayonetin ölüsü para eder. Aynen 573. Şimdi bir de arkadaşlar bunları da 2 katı alalım hemen upgrade'den. Bu video karlı çıksın. Oha, 1500 dolar diyor direkt. Buradan mesela 200 dolarlık bir tane item seçeyim. Şunu sağdan bir deneyelim. Gelmedi arkadaşlar. Şimdi ikisini de atarız. Hatta üçünü de atalım. Kaç dolarımız var? Totalde kaç selected? 4 skins diyor ama şu çıkınca 464 dolarlık bir seçim yapıyoruz. Şu Karambit Ultraviolet'i alıp gidiyor muyuz o zaman? Hatta Bayonet Case Hardened. Aynen, bunu aldık gittik arkadaşlar.
Gelmedi. Yok artık. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da ben katladım sayıyorum. Bence güzel bir videoydu. Şu an son anda bir tık şanssızlık yaşamış olabiliriz ama video genelinde gerçekten güzel katladık. O skin de zaten o skin de site sahibinden isteyeceğim. Bunu da zaten Twitter'da size çekiliş yaparım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter ve Discord'umuzda da çekilişler yapıyoruz. Oraya da gelmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.